Ya kızım bitmedi mi şu makyajın ya? Hadi geç kalıyoruz ya.
Ben de bir değişiklik fark ettin mi aşkım?
Ya yok hadi gecikiyoruz hadi.
Dikkatli baksana, ne değişiklik var?
Ya kızım şu makyajı abartma dedim sana. Milyon kere söyledim ya. Hadi geç kalıyoruz. Yorgunum ya, sonra konuşuruz.
Kilo mu aldın sen? Yedin tabii tatlıları.
Ya kızım şu makyajı abartma dedim sana. Milyon kere söyledim ya.
Senin bu ara bir enerjin düştü ya.
Ne oldu?
Ben düğüne gelmesem olmaz mı?
Dalga mı geçiyorsun kızım? Geçen konuştuk ya bunları. Bütün arkadaşlarım eşleriyle orada olacak ya. Hazırlan hadi. Geç kalmayalım.
Ya, kendimi hiç güzel hissetmiyorum. Şişmanladım, saçım berbat. Makyajım çok kötü oldu. Ben gelmek istemiyorum.
Ciddi misin kızım sen? Nereden çıktı şimdi bu? Allah Allah ya.